Diploma ceza hakim başka bir ile Kahramanmaraş'a sürülmüş, yerine yeni bir hakim ataması yapılmış. Peki sadece bugünkü duruşmada mı gördük? Hayır. Son bir yıldır Ekrem İmamoğlu'nun ceza davalarında verilen kararlar hoşa gitmediğinde ya da verilen kararlarla ilgili Ekrem İmamoğlu lehine karar verme ihtimali olan hakimler sürgünlere gönderiliyor. Mesela Beylikdüzü davası vardı. Uzun yıllardır devam eden bir Beylikdüzü davası. Sürekli Demokles'in kılıcını İmamoğlu'nun Cumhuriyet Halk Partisi'nin tepesinde sallandırmak için uzat. Beylikdüzü davasında bir hakim savcıya artık mütalaanızı verin dediği için Diyarbakır'a sürüldü mesela geçtiğimiz aylarda. Daha sonra aynı Beylikdüzü davasında Ekrem İmamoğlu'na berat kararı veren hakim bu sefer Kahramanmaraş'a sürüldü. Sen nasıl Ekrem İmamoğlu'na berat kararı verirsin? Çünkü kanıtlar ortada, belgeler ortada. Ekrem İmamoğlu'nun suçsuzluğu anlaşıldı, berat kararı verildi. Ve o hakim Kahramanmaraş'a sürüldü. Peki başka Ahmak davasında Ekrem İmamoğlu'nun lehine karar verileceği hissedilen herhalde hakim Samsun'a sürüldü. Bugün diploma davasında hakim Kahramanmaraş'a sürüldü, yerine yeni bir hakim oturtturuldu. Peki herkesin beklediği İBB davası. İBB davası 40 Ağır Ceza Mahkemesi'ne düştü. Davanın mahkemesi belli olduktan sonra heyet değiştirildi. Heyetteki hakimler değiştirildi. Şimdi bu nasıl bir yargılama sistemi?